Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün kalemlerimi buraya dizdim ve göstereceğim. Hemen başlıyorum. Burada kalemlerimi koyduğum, koyduğum bir yer var. Burada bir çekmecem var. Üstüne böyle bir şey yapıştırı, yapıştırdım süs olarak. Sonra böyle kalemlerimi gene koyduğum şeyler, cetveller. Orada da boyama kalemlerim, pastel. Burada da kuru boya. Burada bir simli kalemim. Burada fosforlu kalemim. Burada ee, dondurma kalem, yok makaron kalemim. Ee, böyle unicorn bir kalemim var. Aynısından böyle var. Sonra tahta kalemlerim. Şöyle bir fosforlu kalemim. Sonra böyle fosforlu kalemlerim var. Sonra böyle gidiyorlar. Takım takım ayırdım bunları bu şekilde. Sonra e, burada simli kalemlerim var. Ondan sonra burada e, böyle bir tarafı ince bir tarafı kalın olan uçlarım, e, kalemlerim var. Bu da yazı yazmak için kullanılan bir kalemim var. Çok kullanışlı. Böyle bir kalemim var. Sonra böyle bunlar ince uçlu kalemler. Bunlar da böyle kalın uçlu. Böyle, bu şekilde. Şimdi hemen uçlara geçiyorum. Bu akıllı tahta kalemi arkasına akıllı tahta kalemi olarak kullanıyorum. Bu böyle hafta normal kalem. Bu şekilde. Bu da havuç bir kalem, havuç kalem. Ee, sonra böyle çilekli bir kalemim var. Ee, yumurtlayan kalemim. Sonra mavi bir kalemim var. Bunu yeni aldım. Ee, sonra böyle yeni bir yumurtlayan kalemim. Bunlar çizim e, kalemleri. Burada Winx'li bir şeyim var. Burada Faber-Castell'im var. Ee, burada şırınga kalem var. Burada e, normal böyle bir kalemim var üçlü. Şimdi kurşunlara geçtik. Bu, burada mum şeyim var. Sonra böyle küçük küçük siller falan. Sonra burada böyle bir kalemim var. Böyle kalemlerim. Sonra kurşunlardan devam ediyoruz. Siyah, kırmızı kalemler ve tekrardan kurşun kalemler. Toplamda şöyle göstereyim. Bu kadar kalemim var. Arkadaşlar bu videomuz burada bitmek üzere. İstediğiniz videolar varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, ve kanalıma abone olmayı, kanalıma bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, bu arada daha sık videolar çekeceğim. Bu yüzden siz de bu emeklerime karşılık bir tane like çok görmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.